Teknokentler ve Ar-Ge merkezlerinde uzaktan çalışma olamadı. iki bin bir yılında yayınlanıp yürürlüğe giren dört bin altı yüz doksan bir sayılı teknoloji geliştirme bölgelerine ilişkin kanundan bu yana sürekli bir bilgi kirliliği yaşanıyor. Son olarak on iki Mart iki bin yirmi üçte yayınlanan ve yürürlüğe giren uzaktan çalışma oranının artırılması da aynı şekilde bir karmaşaya sebep oldu. Normal şartlarda kanun ve yönetmelikler resmi gazetede yayımlanmasının ardından yürürlüğe girer veya yürürlüğe girme tarihi düzenlemelerde ayrıca belirtilir. Düzenlemeden etkilenecekler de kendilerini ona göre konumlandırırdı. Fakat ülkemizin lokomotifi olan teknoloji geliştirme bölgeleriyle ilgili çıkarılan kanunlarda maalesef konu bu şekilde yürümüyor bir türlü. Peki on dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanan ve uzaktan çalışma esaslarını belirleyen kanun ne diyor bir bakalım. Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında teknokent ve Ar-Ge merkezlerinde uygulanan uzaktan çalışma oranı yüzde yüze çıkarıldı. Teknokentlerde dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanun kapsamında yüzde yetmiş beş olarak uygulanan uzaktan çalışma oranı yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında yüzde yüze çıkarıldı. Yine aynı kanun kapsamında beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanunun üçüncü maddesi kapsamında Ar-Ge merkezlerine tanınan yüzde yetmiş beşlik uzaktan çalışma olanağı da yüzde yüz olarak değiştirildi. Buraya kadar her şey normal ama aynı kanun bu yetkinin Cumhurbaşkanına verildiğini ve Cumhurbaşkanının bir karar alarak bunu deklare etmesi gerektiğini de söylüyor. Yani şu anda uzaktan çalışma oranı yüzde yetmiş beş ve Cumhurbaşkanı bir kararname yayınlamazsa bu şekilde devam edecek. Çıkarılan kanun yayımlandığı tarihten itibaren yürürlüğe girer ibaresi, firmaları uzaktan çalışma yüzde yüz oldu yanılgısına düşürse de durum böyle değil maalesef. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimiz günden bu yana kanunların çıkarılıp resmi gazetede yayımlanması yetmiyor. Bir de karar çıkarılması gerekiyor kanunların uygulanması noktasında. Bu durum yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun içinde geçerli. Aslında uzaktan çalışma konusunda daha önemli bir başlık var yayımlanan kanunda ama sanırım kimsenin dikkatini çekmedi. Aynı kanun kapsamında teknoloji geliştirme bölgeleri ve Ar-Ge merkezlerinde faaliyet gösteren KOBİ'ler elde ettikleri muafiyet oranının yüzde onu kadarlık bir kısmını deprem vergisi olarak ödeyecek. Ama bu vergi bir kereye mahsus. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan ve Marmara bölgesini yıkan depremin ardından hayatımıza bir kereye mahsus olarak ve sadece iletişim sektöründen alınan bir vergi girmişti. Özel iletişim vergisi. Bu vergi sonrasında kalıcı hale geldi. yirmi dört yıldır da ödemeye devam ediyoruz. Korkum bu deprem sonrasında çıkarılan yüzde onluk verginin de sonsuza kadar devam etmesi.
Teknoloji geliştirme bölgelerinde faaliyet gösteren firmalarımızın iki bin yirmi iki yılı kurumlar beyanı kısa bir süre sonra çıkacak ve hangi firmanın ne kadar bir tutarda girişim sermayesi yatırım fonuna veya kuluçka birimlerinde yer alan firmalara yatırım yapmaları gerektiği netleşecek. Firmalara tavsiyem, bu yıl yükümlülüğünüz olan yüzde ikilik yatırım tutarınızı yıl sonuna bırakmayın. iki bin yirmi iki yılında yaşanan sıkıntıları tekrar yaşamayın. Son dakika fon aramak ya da ortak olmak için bir kuluçka firması araştırmayın. Bu konularda desteğe ihtiyaç duyuyorsanız bizleri davet edin. Sürecinizi birlikte değerlendirelim. Sizler için en uygun olan yöntemi bütün yönleriyle ele alarak risk ve olası kazançlarınızı sizlere aktaralım. Bilgi kirliliğinden uzaklaştırmak, sizlere en doğru haberleri ve yönlendirmeleri yapmak için bir adım ötenizde olduğumuzu unutmayın.